Sustu yüreğim sustu. Her şairin nedensizce sustuğu yerdeyim. Kalem karalamaz oldu seni sevgilim. Aklımla gönlümün arasında gözlerini, gözlerini unutmaya başladığım yerdeyim. Kalbimin bana yeter artık kalk gidelim dediği, sana, sana çok uzak yerlerdeyim. Ne arafta beklemedeyim, ne de umuda yürümekteyim. Mutsuzluğun, mutsuzluğun tam dibinde, yaşamanın tadını yitirdiği yerdeyim. Hiçbir şey hatırlamıyorum zaten maziden. Hayallerimle kavgalarda, sana, sana çok uzaklarda, yüreğimin sustuğu yerdeyim. Ben beni kaybettiğim yerde, seni bulamadığım bir mazideyim. Kendimden ümidi kesmiş, sözlerin kifayetsiz kaldığı bir yerde. Bilemem, bilemem ne hallerdeyim. Hadi bul beni, hadi bul beni yüreğin yetiyorsa. Ben gözlerinin daldığı yerde, sana belki de en uzak gurbetteyim. Hiçbir şey hatırlamıyorum zaten. Hayallerimle kavgalarda, sana çok çok uzaklarda, yüreğimin sustuğu yerdeyim. Yüreğimin sustuğu yerdeyim. Sustuğu yerde.